Herkese merhabalar sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, mutlusunuzdur. Bugün Nisan ayına özel sizler için bir kahve bakımı gerçekleştireceğim. Sizlere niyet aldım. Güzellik olsun, iyilik olsun, iyi şeyler olsun. Ben de size güzel şeylerden bahsedeyim. Bakın sağdan sağdan bir şeyler hayatınıza doğru sevgili arkadaşlar açar açmaz gelmeye başladı. Hadi hayırlısı olsun. Ve burada bakın geçmişten gelen negatif, burası geçmiş, burası sıkıntılı olayların, telaş ettiğiniz olayların olduğu yer olduğu için bu şekilde söylüyorum. Üzüldüğünüz, sıkıldığınız, geçmişten kalma bir sıkıntı varsa, bir engel varsa, aşamıyorsanız, insan, olay, düşünce, ruhsal bir durum vesaire bunlar varsa inşallah bu Nisan ayı ile birlikte bu sıkıntıyı, problemi bakın arkadaşlarım atıyorsunuz içinizden. Yani çıkıyor gidiyor, artık çok fazla hayatınızda negatif olaylar kalmayabilir. Hatta bakın burada sanki birkaç kişisiniz ve güçlerinizi birleştiriyor gibi gözüküyorsunuz. Şöyle bir fincanınızı genel olarak sizlere göstereyim. Şurada akışlarınız var. Burayı unutmayın. Oraya geleceğiz. Şimdi şöyle bir dipten başlayalım. Sonra hemen şuradan devam edeceğim. Aslında buradan başlamak lazım ama burası güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bakın bir ayınız doğacak ama az önce bahsettiğimiz engel aha burada işte duruyor. Yani dışarıdan engel olan bir şey pek yok gibi. Tabii ki kolektif bu, dışarıdan engel de olabilir. Bir şeylere çok böyle mani olan durumlarınız olabilir. Ama genel olarak baktığım zaman hani aşılmayacak, yapılmayacak bir şey yok gibi gözüküyor ki zaten güzel bir aydınlanma olmak üzere hane içerisinde. Sadece bir aşama kalmış. İşte geriye sadece bir kişiyi ikna etmek kalmış. Belki her şey hazır ya da hazırlanıyor. Sadece işte düğünün tarihini, işte görüşmenin, buluşmanın, sınavın, işte şifa için ameliyatın tarihi bekleniyor. Yani az çok bir şeyler hazır ya da hazırlanıyor şeklinde diyebilirim. İşte belgeleriniz hazırlanıyor. İlerleyen zamanlarda bir yerlere gidecekseniz, bir şeyler yapacaksanız o açıdan hanenin içi aydınlanmaya başlamış. Ama dediğim gibi son böyle bir bazı şeylere adımınız kalmış görünüyor. En azından Nisan ayında bir şeylere yaklaşıyorsunuz. Bir adım atılıyor diyebileceğimiz güzel bir ay. Şimdi buradan başlıyoruz. Dediğim gibi sanki böyle herkes kılıçlarını ortaya doğru koymuş da böyle güçlerinizi birleştiriyorsunuz gibi görünüyor. Kılıç demek arkadaşlar sizin ve diğer bu kişilerin hani ortak bir sorununuz var ve beraber mücadele ediyorsunuz. Yani üçünüz, ikiniz de mesela aşktan yana sıkıntınız var. İkiniz de güçlerinizi bu açıdan birleştirebilirsiniz. Hepiniz işte maddi açıdan, eğitim açısından, işte belki sağlıktır, kilodur, bir şeylerdir. İşte böyle birbirinizi gazlayarak, birbirinizi destekleyerek hani güçlerinizi işte bu açıdan birleştirip bir şey yapabilirsiniz. 2-3 kardeşsinizdir, gücünüzü birleştirirsiniz. Anne baba için bir şeyler yaparsınız şeklinde söyleyebilirim. Yani burada genel olarak bir güç birleşimi var. Çünkü geçmişten gelen ve hani ortak bir sıkıntı diyebileceğim bir şeyi artık atmaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili zaten bakın haneye bir şeyler geliyor. Üstünde de zaten görüyorsunuz. Yani 3 kişi burada gözüküyorsunuz. Yani düşüncenizin çok üstüne çıkmışsınız. Bir şeylerin üstesinden gelmişsiniz diyebiliriz. Buraya geldiğimde burada arkadaşlar aslında 2 kişisiniz. Ama siz biraz daha karşınızdaki insana göre daha böyle yuvarlak hatlı duruyorsunuz. Bu da sizin tavırlarınızın karşınızdaki insana göre daha böyle yumuşak, daha anlayışlı olduğunuzu ifade ediyor. Belki diyeceksiniz, aa evet olabilir. İşte çocuğumuzla ilgili bir konu var. Eşim o kadar anlayışlı değil. Ya da ailem, annem, babam, bilmem kim ya da diğer arkadaşım, şu kişi benim kadar anlayışlı, benim kadar böyle bağışlayıcı, işte aman problem değil hallederiz diyen çözüm odaklı birisi değil, direkt olarak probleme, soruna odaklanıyor. Olay sizinle ilgili de olabilir. Siz gene çok anlayışlı davranıyorsunuz. Hani hallederim, düzeltirim diyorsunuz. Karşınızdaki insanla ilgiliyse bile ya halledersin, toparlarsın, düzeltirsin, bir şey olmaz gibi davranırken karşı taraf aa hayır her şey mahvoldu. Yani direkt olarak soruna odaklanan bir kişi. Beraber muhtemelen bakın bir noktaya değiniyorsunuz. Hani böyle belki çocuğunuzla eğitim konusunda hani o çok stres yapıyor. Karşınızdaki kişi, siz onu sakinleştiriyorsunuz. Sanki böyle bir olay var ve hani bir şeyler artık bir noktaya değiniyor. Artık böyle olaylar belki de tatlıya bağlanıyor. Çünkü burası gördüğünüz gibi artık sağ tarafa doğru geliyor. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle, şurada kocaman bir arkadaşlar dağınız var. Bayağı büyük. Sağ taraftaki dağlar, şu görüntüler her zaman sizin işinizde, makamınızda, mevkiinizde illaki hani iş kariyer olarak bakmayın. Yani annesinizdir, anneanne babaanne olursunuz gibi. Ya da anne baba değilsinizdir de işte anne baba olacaksınızdır. Bekarsınız, evli olursunuz, evliysiniz, bekar olursunuz. Yani böyle bir kıdem kademe, işte ünvan diyebiliriz biz buna. Böyle bir değişim, hani kiradasınızdır, artık ev sahibiyim diyebileceğiniz bir noktaya doğru ilerleyişiniz var. Böyle bir ünvan, bir sıfat kazanma olayı gözüküyor. Bu bir. İkinci olarak burada kendinize duyduğunuz bir güven durumu söz konusu. Bu biraz daha hani sırtımı dağa yasladım denilebilecek olaylardır. Belki işe girme, belki sigorta, belki iş kurma, belki hayatınıza giren insan ya da insanlar çok güvenilirdir. Burada bir şeyleri hallettik, işte borç vardı, sıkıntı vardı, şu aklımı çok karıştırıyordu. İşte o yüzden bir türlü hani otururken bile rahat oturamıyordum diyorsanız bu dönemde işte bu dağın çıkması sizin rahat edeceğiniz anlamına geliyor ve farkındaysanız çok çok güzel, çok temiz sağ tarafta, yani olumlu ve pozitif olan alanda çok güzel yollarınız var. Bunlar da sizlerin özellikle tabii ki nisan ayından bahsettiğimiz için nisan ayında genel olarak ya şu olay vardı, biz konuştuk. Bizim ilişkimiz devam ediyor, yani bir sıkıntı yok, tamam yani birbirimize güvenebiliriz artık diyebileceğiniz bir şeyler olabilir. Maddi ya da manevi diyelim. Aldığınız sonuçlar ona hakeza ya da birisinin size bir konuşması sizin kendinize olan güveninizi böyle tekrardan kazanmanızı sağlayabilir. Ki bir yerlere de gidecek olabilirsiniz. Artı şurada gördüğünüz gibi bir kuş var. Kuşun üzerinde de bir şey var, size bir şey getiriyor, size bir şey taşıyor. Aslında ilk şöyle yaptığımda ben bunu böyle kaza benzettim. Kaz, ördek arası bir görüntüye benzettim aslında. Şöyle döşü falan bayağı dolu oluyor ya böyle kazların, ördeklerin. Öyle bir görüntüye aslında benzettim. O açıdan bakarsak genel olarak mutlulukları, ki kaz da mutluluktur. Hani ördek biraz daha aşk mutluluğu, kaz biraz daha genel mutluluklardır ama o kadar mutlu olursunuz ki bağıra bağıra ha ha diye bağırırsınız. İnsanlar der ki ya yan evden ses geliyor. Niye bu kadar gülüyorlar? Niye bu kadar uuu diye bağırıyorlar? Bu kadar gürültülü mutlulukları anlatıyor. Yani gürültü olacaksa insanların mutluluğundan <laughs> olsun yani diyebilirim. Kavga gürültü olmasındansa. Böyle bir mutluluğu tabii herkes ister. Sizde böyle bir şey olabilir ama daha sonra dediğim gibi bir tık daha şu alana baktığım zaman sanki burada bir kuş var ve kuşun tepesinde bir şey var. Kuşun baş kısmı demek sizin bir şeyleri böyle bir yönetebilmenizi ifade ediyor. Yani bir süreci, bir ilişkiyi, bir eğitimi, bir işi, işte hazırlık süreçlerinizi, işte hastalıkla ilgiliyse doktor, burada işte ilaç kullanım durumlarınız, mahkemeyle ilgiliyse ona keza çok iyi seçimler yapmışsınız demek ki siz işte belki yatırım yapıyorsunuz, yatırım sürecinizi falan çok iyi yönetmişsiniz, çok iyi gözlemlemişsiniz bazı şeyleri, doğru kararlar verdiğinizi, bununla ilgili iyi haberler alacağınızı, kendinize de dağ olduğu için dağ gibi bir şeyin içinde böyle korumaya aldığınızı ifade ediyor. Bunun yorumu bu şekilde. Dediğim gibi buradan az önce unutmayın demiştim, bakın iki tane güzellik aktı ve tam olarak şuradan geldi. Burada güzel bir kalbiniz, şurada güzel bakın karşılıklı duran balıklarınız var. Tabii ki güzel kısmetli haberler gelebilir. Bakın biraz sizden giden haberler değil, size gelen güzel şeyler var. Ve hani evet, balık olması iş kısmeti, aşk kısmeti, başka şeyler, hani bebek olabilir, kısmetiyle gelir.
Bunlar olabilir. Onun dışında da kalp olması sadece aşk hakkında değil. Çünkü herkesin gündemi aşk değil arkadaşlar. Sizin gönlünüzde iş, eğitim, kariyer, para, sağlık, belki bizim hiç aklımıza gelmeyecek noktalarda bir şeyler olabilir. Yani gönlünüzden belki birisinden intikam almak geçiyordur. Budur gönlünüzden geçen. Sanki bakın özellikle buralardan size gelen bir şeyler var. Ha, aşk olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü kalbin ilk anlamı her zaman gönül ilişkisini anlatıyor. Devam ettiğimde şimdi arkadaşlar sanki şurada iki rakamını arkasında da valla ayın 20'si muhtemelen, çünkü sıfıra benziyor değil mi? Sanki böyle ayın 20'sinde bir kağıt, bir hani kağıt dediğimde biraz para olabilir, işte belgeler, sınavınız varsa onu düşünebilirsiniz. Sağlık açısından kağıtlarınız, anlaşmadır, kontrattır, bunlar yine düşünülebilir. Ama bir tık da sanki böyle bir oda gibi bir şey var, içine de bir şey koymuşsunuz. Şimdi ayın 20'sinde daha çok hani bu kağıt haricinde ne olabilir? Bir şeyler böyle tren gibi sıralanıyor. İşte birinci vagonda bir şey var. İşte işiniz var, eğitiminiz var, kariyeriniz var. İkinciye başka bir şeyi koymuşsunuz ya da önce aileniz, sonra işiniz, sonra paranız. Yani böyle bir sıralama yapmışsınız ve hepsini ayın 20'sinde bir toparlıyorsunuz. Şimdi insanın tabii ki ailesi birinci sıradadır ama iş gündemi oluyor. Şimdi ne yapıyor? İşini, değil mi? Bu trenlerin sadece bir tane vagon gitmiyor. Hepsi gidiyor ve hepsi aynı anda birbirine bağlı olması gerekiyor. Siz burada durun, ben başka yere gidiyorum, hadi görüşürüz deyip gitmiyor kişi. Yani siz muhtemelen ya da hanenizdeki bir kişi. Siz de gelin. Hep beraber gidelim. Hep beraber bu değişimi yaşayalım. Bu trende hep beraber olalım. Madem ben para kazanıyorum, bu tren benim para kazanmam ya da para kazanma sürecim, taşınma sürecim, evlilik sürecim. Ben sizlerden ayrı olmak istemiyorum. O yüzden burada kalıyorum, bu şehirde kalıyorum. Şöyle yapıyorum, işimi, ailemi hepsini aynı yere taşıyorum gibi böyle bir olay var. Yani bölük pörçüklük pek yok. Biraz daha toparlayıcı olunan bir dönem. Burada da bakın bir baş kaldırış var. İsyan gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Bu isyan olması ne demek? Kişinin biraz bağımsız olmak istediğini ifade ediyor. Belki maddi açıdan partnere, aileye bağımlısınız. Aynı evdesiniz ve hep aynı kişinin aynı kurallarını uyguluyorsunuz. Bunlardan biraz sıyrılma olaylarınızı bahsediyor ki burada zaten çok çok güzel bir yolunuz var. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın direkt hanenin içi çıktı, görüyor musunuz? Çok fazla böyle sağda solda insanlar böyle ekstra ekstra bir dışarısı yok. Hani şöyle söyleyeyim, düğün bile yapacaksanız, bakın düğün ne kadar kalabalık, 1000 kişi, 2000 kişi olabiliyoruz.
Bu açıdan bile çok böyle kompakt bir yapıda, çok böyle sadece sevdiğimiz insanlar olsun. Evet, bir kalabalık var etrafınızda ama sadece sevilen insanlar, sadece hanenin insanları, yani hanemin insanı diyebileceğiniz arkadaş olabilir ama bazen akrabadan çok görüyoruz. Haliyle akrabadan bile yakın olabiliyor. Akrabayla konuşamıyoruz, arkadaşımızla konuşuyoruz. İşte bu kadar yakın insanların olduğu bir yer var. Ve burada hani sözdür, nişandır, işte belki başka bir olayınız var. Bir bebek var, başka bir olay var. Sanki böyle herkes bir noktaya toplanmış gibi ve dediğim şekilde arkadaşlar bakın o da, o da, o da kağıt kağıt biraz daha oluşmuş burası. Dedik ya böyle bir tren vagonu, hani her bir kompartmanda, her bir işte vagonda ayrı bir olayınız var ve hepsini toplamışsınız ki bakın burada da bir toplanma durumu var. Burada bir tane ya S ya da şurada çubuğu olduğu için Ş harfi diyebiliriz. Öncelikle S harfi olarak aldığım zaman insan aklınıza geliyorsa evet onunla olabilir. S harfi süreçleri ve yolculukla eğitim süreci, evlilik süreci, iyileşme süreci, yatırım süreçleri vesaire böyle düşünebilirsiniz. Böyle bir süreç olabilir ya da bir yol, yolculuk olabilir. Buralarda güzel arkadaşlarım, bakın direkt olarak olaya bir ellerinizi kollarınızı uzatmışsınız, müdahale ediyorsunuz ve burada da bir okunuz var. Sizi direkt olarak yukarıya, haneyi yukarıya çıkaracak bir olay. Şurada arkadaşlar bir dinlenme olayı var. Şimdi çok yoğun bir mevsim geçişi. Evet, bugün sıcak diyoruz. 3-5 gün sıcak geçiyor. İnce ceket giyiyoruz. 3-4 gün sonra sağanak yağmur bilmem ne ayaz yaşıyoruz. Şimdi çok böyle nisan civarı bazı yerler böyle ısırıyor havası. Haliyle biraz sağlık açısından belki polen ondan olabilir. Biraz böyle bir dinlenişiniz olabilir. Bir bu. İkincisi, kafanız çok dolu olduğu için bir baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Çünkü sizi ensenizden çeken bir şeyler var. Muhtemelen bir baş ağrısından dolayı biraz böyle uzanayım, dinleneyim olabilir. Ki dinlenişler de aynı ki bir hasta, hani rahatsız biri vardır, ziyaretine de gidebilirsiniz. Yine onun da bir anlamı var. Ama aynı zamanda sizin çok büyük bir olay öncesi karar alma aşamanızı, hazırlanma aşamanızı, yani bunları anlatıyor. Evet, düğününüz vardır. Evet, işe girişiniz olacaktır. Evet, işte bir şeylere başlayacaksınızdır ama onun öncesindeki hazırlık süreci biraz daha böyle yatış gibi gözükebilir. O büyük olayın öncesindeki süreci ifade ediyor. Demek ki hayatınızda büyük şeyler olabilir ki bununla ilgili de karşılıklı olarak zaten birisiyle konuşuyorsunuz. Etrafınızda bu arada tertemizdi. Fincanınız da bu arada temiz, yani etrafında böyle sıkıntı diyeceğim pek fazla bir şey yok. Çok fazla dış çevre de yok.
Hani bir tek ortak bir şeyler yapma konusunda belki biraz dışarılar olabilir ama genel olarak hani kendiniz ve kendi iç aile, çevre gözüküyor. 1, 2, belki 3 ama daha çok 2 tane güzel akışlarınız var sevgili arkadaşlar. Niyetleriniz bütünün hayrına kabul olsun diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.